Günaydın. bir Ocak iki bin yirmi bir yeni bir yılın sabahına uyandık. Dün Antalya Kaleiçi Yat Limanı'ndan çekimler yapmıştım. YouTube kanalımda paylaştım. Umarım görmüşsünüzdür. Bugün de küçük bir günaydın mesajıyla başlamak istiyorum yıla. Çalışma masamda bir süredir şöyle cam bir vazoda hayat bulsun diye bu bir çiçeğin dalıydı. Yapraklarına kıyamadım, atamadım. Çiçeği kuruduktan sonra onu çöpe attım ama yapraklar öyle canlı duruyordu ki çalışma masamda yanımda dursun, onun yeşilliği, kokusu, dokusu hayat versin diye masamda tutuyordum. Sadece şöyle bir suyun içinde vazo. Bir süre sonra nasıl bir canlandığını, hayat bulduğunun farkına vardım. Şu e, saçaklara bakar mısınız? Her biri can bunun saçaklar derken şurada hatta filizlenmiş de yeşil minicik bir filizi bile oluşmuş. Bu sabah bir sürü de daha başka saçakları çıkmaya e, yüz tutmuş minik minik. Bunu kıyıp atmak mümkün mü? E, kıyamadım bu sabahın anısına şöyle bir saksıya, balkonumda çünkü bir süre saklamam gerekecek. İklim koşulları çok uygun olmayabilir. Bahçede herhangi bir yere ekmeği e, şey yapamadım. E, şöyle balkonumda tutabilmek için bu güzel beyaz saçakları hayat bulsun diye ve güzel dileklerle, temennilerle onu toprakla buluşturuyorum saksımda. Bir süre dediğim gibi hem gözümün önünde olacak hem balkonda hala bana enerji, moral, umut ve yaşam vererek yanımda olacak. Daha sonra toprakla buluşturacağım. Çok güzel oldu. Sizinle özellikle paylaşmak istedim. Suyunu da şöyle beraber koyalım. Bunu neden yapıyorum? İnsanlar yeni yıla girerken bilirsiniz, yok kırmızı don giyeceksin de, yok portakala karanfiller saplayacaksın da, böyle abuk sabuk. Dünyanın her yerinde var bu tarz şeyler, e, birçoğunuz biliyordur. Bizde de oldukça yaygın. Şöyle bir saksıyla buluşturdum. Şöyle. Oldukça hoş oldu. Ee, Şubat'ın sonu Mart gibi de topra- bahçede herhangi bir yer bulacağım. Oraya taşıyacağım. Yani onlarla dediğim gibi yeni yıllarda yeni umutlar, yeni beklentiler. Yani elimi ne verirsen elinle o gelir seninle diye bizim güzel bir sözümüz vardır e, dilimizde. Elimiz toprakla buluşabiliyorsa, bitkilere dokunabiliyorsak, suya ayağımız değiyorsa, bunların kıymetini biliyorsak bir şeyler bizimle var olur. O zaman biz de mutlu oluruz, canlı oluruz, hayat buluruz. Onu demek istiyorum. O nedenle bu bir süredir çalışma masamda sadece bir çiçek vazosunda kök salan bu güzel çiçeğimi, bitkiyi, her ne olursa olsun burada sizinle birlikte bir Ocak iki bin yirmi bir sabahı can veriyoruz. Umarım güzel filizlerini birlikte takip ederiz. Hadi bakalım siz ne ile başlıyorsunuz yeni yıla? YouTube kanalımda lütfen takip edip izlemeye gayret ediniz. Sevinirim.